Çantaları satıyor musun? Ne yapıyorsun?
Ayağa kalkarsan vururum seni.
Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle bir geçelim.
Tamam, tamam.
Geçelim kardeşim. Çekme diyorsun, çekmeyin ya. Tamam. Tamam, geçin şöyle.
Kaç şöyle, kaç şöyle.
Nasıl kaçıyordunuz polisten?
Zevk olsun diye kaçırdım.
Zevk olsun diye kaçılır mı polisten ya?
Öyle oldu.
Trafiği birbirine düşürdün ya.
Bir saniye. Bir alayım.
Bu arabadaki çantaların niye arabada var? Ne? Çantaları satıyor musun? Ne yapıyorsun?
Ayağa kalkarsan vururum seni.
Hadi vur.
Kimliği lazım mı arkadaşlar? Kimlik bilgilerini vereyim ben size, bize lazım. Tamam.